Sana mazeretim yok. Aşka yenildim. Ne olursa olsun sevme. Seversen baban gibi olursun.
Hayır, benim anlamadığım Cihan niye şikayetçi olmuyor? Gerçekten çok garip. Yani bu çok garip.
Ya sabahtan beri aklım karma karışık. Ne yapacağız biz Melih?
Sen sana söylediğim her şeyi unut yine.
Olması gereken de bu.
Şimdi niye böyle bir şey söyledin ki? Hayır, bir şey biliyorsan söyle, biz de bilelim.
Cihan!
Hançer, ne söylersen söyle. İlgilenmiyorum ben.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.